Dur, aynı hareket yapma.
Olduğun yerde kal.
Bölgedeki tüm personel partnerlerinizden ayrılın.
Ne yapıyorsun Sarp? Bir dur. Lan Sarp.
Kişi yetmiş halde tekrar ediyorum.
Telefondan arayayım. Aha. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Hayatıma böyle girersen hiçbir şey yapamam.
Oğlum aa, gidiyorlar Ahmet şey şoförler gidiyor.
Dostum yenge gitti.
Nasıl yenge gitti? Nasıl yenge gitti?
Rodrigo abi çekil.
Arda bu tarafa doğru gel Arda.
Geleceğim geleceğim.
Aman oğlum Mia nerede?
Aşağı uçtum Sarı amca.
Nasıl aşağı düştü oğlum, manyak mısınız?
Abi bir yenge yuvarlandı aşağı doğru.
Herhalde ben doktorla konuştum.
Andrew.
Ne oluyor lan?
Amanı sikeyim.
Ne, ne diyorsun lan?
Onunu sikeyim. Andrew nerede?
Andrew ne bileyim nerede?
Araba.
Gel Serkan.
Hala kaldım kışın ortasında yine, yine aldandım, sonunu bile bile,
bile, cennetten kovuldum,
kovuldum isyan ede de, hiç utanmıyorum. Allah!
Yüksek bir şeyde bilet fiyatlarını da ne bileyim dört yüz dolar beş yüz dolar tutmak istiyorum.
Evet,
Çünkü bir e, kültür sanat merkezine ihtiyacı var bence bu şehrin.
Uçan araba.
Siz gelirsiniz, bir senaryonuz olur, dersiniz ki ben bunu Ardıç Bey yönet yazacağım, yöneteceğim. Oyuncu bulun bana dersiniz mesela. geliriz burada hallederiz filan.
Uçan araba Ya.
Yani o kadar.
Şey değil mi? Ölüm sesine.
Dur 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 dur.
Dur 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 dur.
Bu nasıl mümkün olabiliyor? Bu nasıl mümkün olabiliyor? Aa, sakin. Lan bizimki de vuruyordu.
Yakala yakala.
Yat lan aşağı. O da mı düştü? <laughs>
Ya Tuko.
Bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Onu satayım. Gel, gel lan. Onu satayım. Kalabalıklaştılar.
İndirin onu.
Tamam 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 tamam.
Nacho.
Dante yerde, Aymar yerde, alın onları.
Ya yapma bunu pisi, bunu yapma bana ya.
Araç yıkamaya taşıyın yaraları.
Abi bu kadar çok kişiyle nasıl konuşabiliyorum bir gün içinde ya?
Yani kimse işin içinde onun bitirmesi gerektiğini.
Evet. Tarkan.
Efendim çok Teğmen.
Tarkan'cığım şöyle bir durum varmış, bir bilgilendireyim seni. Yani gitmek istersin gitmek istemezsin sen bilirsin. Ee, Valeria vardı ya.
Evet.
Ee, ölmüş Valeria.
Nasıl ölmüş ya?
Bilmiyorum, bayağı ölmüş. Bayağı ölmüş yani.
Neyden? Ben Gergeri'yle konuştum. Trafik kazası geçirdi falan diyordu.
Bilmiyorum, hayatını kaybetmiş bayağı. Ben çıkacağım şimdi.
Hadi ya.
Aynen, bir gideceğim ya. Cenazesine de katılayım, o kadar değil.
Allah rahmet eylesin.
Yani katılmak bilmiyorum, gideceğim mi?
Kaçtaymış cenazesi?
Gidince seni ararım tekrar, tamam?
Tamam. Bir ara.
Tamam. Tamam.
Biz de bir yani bir cenazeye geliriz canım, o kadar değil.
Tamam. Aynen, ben- Ben
Valeria ölmüş.
Sizin kadar ben de üzgünüm arkadaşlar.
Cenk kaybettik ne demek? Nasıl kaybettik? Şaka falan. Bak hiç komik değil o. Yapıyor arada böyle şakalar, komik değil.
Yok. Yani yakınlarını bu kadar üzecek bir şaka falan yok gerçekten.
Biraz.
Ne yazık ki.
Nasıl yani?
Bırakıyorum lan. Hayır. Hayır.
Ya şu... Ananı... Aa! Bir abla! Ya sikerim arabasını taşıyın. Ne olur?
Bırakmasa mıydık? Arda çok kötüyüm. Arda telefon, polis arayalım.
Neden ben son...
Buradan da siki giriyor. Ananı sikeyim.
İki tane çizgili soktu.
Çizgili
Bir tane de düz soktu. Sen ne yaptın amına koyayım? Nereden girdi, nereye gitti? Nasıl girdi onlar?
Gönderme. Ben olsam göndermem.
Ya sen ne karışıyorsun?
Ya
sen ne bileceksin?
Yıl olmuş iki bin yirmi bir geri ay pardon pardon formam var.
Ya. Ya yobaz ya.
Ee, geri, Gidelim. Geri geri gitme artık.
Canım.
Yıllar geri geri gitmiyor.
Öpüyorum.
Evet, biraz
Yıl olmuş
Aynısını benim de Sarp'a yaptığımı iletirsin.
Helal.
Efendim hayatım.
Edim on üç ona sekiz.
Ha, tamam.
Efendim hacım?
Tarkan iyi.
Efendim tabii.
Çık çık sen
Ne yavrum?
Diğer ihbar ile ilgili
Sen, sen iyisin, Tarkan iyi, değil mi?
İyiyiz, evet.
Yok.
Evet iyiyiz sevgilim. Sen nasılsın?
Tamam.
Şu anlık
İyi, iyi. İyiyiz. Şey biri ölmüş.
Kim ölmüş?
Bilmiyoruz işte. Böyle bir tam partiye giderken Helin biri ölmüş galiba. Konum atacağız birazdan. Oraya geçiyoruz dedi. O yüzden bir seni aramak istedim.
Ben birini öldürdüm ama sen onu tanımıyordur.
Ha, tamam yok ben seni merak ettim.
Yok ben gayet iyiyim ya. Sıkıntı yok tatlım. Gayet iyiyim.
Ha, tamam. Sen kimi öldürdün ya?
Ha öyle çatıştık birileriyle öldü adam ya.
Ha tamam. Tamam sen iyiysen sıkıntı yok.
Aha, öyle. Ya, iyi miyim, problem yok. Ben mesaiden çıktığım zaman bir ararım, şey yaparız, otururuz.
Tamam.
Haberleşiriz.
Tamam, tamam hayatım.
Tamam haydi öpüyorum seni.
Bay bay.
Bay bay. <laughs> Ulan var ya ben de iyice puşt oldum ha.
Al,
Bir şey konuşuyoruz ya.
Tamam dur kapatıyorum bir saniye, birini gördüm. Oğlum şu arkada kim lan?
Kim lan o? Kim lan o?
Vay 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 vay.
Sen kimsin lan?
Vay. Ağzını konuşturun ya.
Direkt konuyu Direkt, direkt konuya gireceğim, tamam mı? Burada Derman da Hak'tan da bundan sonra bizimle. Bu konuda e, haberiniz olsun. Zaten haberiniz var.
Derman'ı kabul etmiyorum.
Tamam atıldın o zaman Bahattin.
Hadi bakalım.
Haber...
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Ben anlamadım, durun.
Bu arada.
Ne? Ne oluyor şu an?
Nasıl ne oluyor?
Bok çuvalı gibi düştü ya oradan. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ya siktir git amına koyayım.
Kim olduğunu çıkarabildiniz mi?
Yok, çıkaramıyorum.
Oğlum bakıyorum da iki bir lobu tanıdım gibi de diğer lobu çıkaramadım. Allah Allah. Bu kim?
Pembe saçlı.
Maya olmasın lan.
Yok lan, ne mayası?
Ne bileyim lan, bu kadar görebiliyorum buradan.
Allah Allah.
Pembe midir acaba?
Bu kim lan?
Oğlum.
Pembe midir?
Herhalde bu şey ya. Dur bakayım bir arkasını dönse.
Bana diyor orada.
Bak, orada friendzone yemişsin dedi. Bak gördün mü? Bat kaptı olayı.
Kaptı olayı da.
Aha.
Bana dedi aranızda bir şey mi var dedi.
Ee?
Dedim evet var.
Ya <laughs> sen iki saat burada boşuna şov mu yaptık?
Yani hemen de inan.
Ne dedi?
Öyle bir şey demedim. Bu o dedim çok farklı kafası çalışıyor dedim. O onunla benim dedim aramda hiçbir şey olamaz dedim.
İyi.
Salak ya dedim o.
Ne dedin?
Ne?
Ne dedin sen?
Al yeme.
Almam lazım.
Oh, shit.
<laughs> Bizimkilere vurmayayım, bizimkilere vurmayayım. Yedim, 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 yedim. Hayır.
Yakala, yakala.
Spamlamak istemedim bu arada. Ya, lanet olsun.
Ben ittim.
Çömeldi, böyle bir şey oldu. Düşecektim. Kırmayayım kafanı.
Ne var be?
Az. Öpeyim mi?
Öp.
Yaparız bir şeyler ya. Yani tam tam legal bir çağrı yapmak istemiyorum.
Bakayım.
Aşk kuşlarına bak ya.
Beğenin, beğenin. İnsan değil misiniz?
Beğeneyim.
Beğenin. Yorum
Ben her sabah uyandığımda seni yanımda görmek,
Aleykümselam, hoş geldin.
elini tutup dolaşmak ne kadar güzel biliyor musun? İnsanlara masal benim karım lan deyip bağırmak.
Bir şeyler böyle ciddi olunca yani duygulardan mı bahsediyorum? Böyle salak saçma.
Yok dedi. Sen buzan dedi partnerin hareket etsin.
Sikeyim. Rab. Ananı sikeyim. Burası neresi? <laughs>
Nikola'nın mı aradı?
Je veux l'amour, la joie de la bonne humeur, ce n'est pas une prochaine qui fait mon bonheur.
Ya bu Jimenez, tanıyor musun Jimenez'i?
Moi je veux crever les mains sur la queue, pa para pa pa para. Allons ensemble, découper ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité.
Teklif var, ısrar yok.
<laughs>